Orman o günlerde pek hareketliymiş. Herkes ailesini yanına alıp ormanda kurulan büyük panayırın yolunu tutmuş. Bu panayırda neler yokmuş ki? Oyun parkları, gösteri alanları, alışveriş tezgahları.
Oyun parkına gidelim anne.
Hey, balonlara bakın, uçuşuyorlar.
Kumpir yiyelim mi arkadaşım?
Ben pamuk şeker yerim.
Kıymetli orman sakinleri, Fidan Dikelim isimli tiyatro oyunumuz başlamak üzeredir.
Önceki bölümün özeti. 1000 yıl kadar evvel Romalılar Kartacalıların şehirlerini yıkıp medeniyetlerine son vermişlerdi. Bunun üzerine haydutluğa başlayan Kartacalılar gemici Simbad sayesinde denizcilik yapmaya başlamışlardı. Yollarına devam eden kahramanlarımız fırtınaya yakalanır ve aracın kontrolünü kaybedip tarlaya girerler. Ekinler mahvolmuştur. Kazadan sonra kahramanlarımız yarı baygın haldedir.
Hey!
Neler oldu bize böyle?
Hiç sorma kardeşim.
Adım adım Kur'an öğreniyorum. Adım adım. Adım adım Kur'an öğreniyorum. Adım adım. Adım adım Kur'an öğreniyorum.
Evet.
Adım adım.
Hoş geldiniz. Nasıl çalışabildiniz mi?
Evet.
Tekrar yapabildiniz mi?
Evet.
Yaptık. Kur'an-ı Kerim kimin kitabı arkadaşlar? Abdülvehhab.
Allah'ın kitabı.
Evet, Yüce Allah'ın kitabı. Allah